Görüyor musun bak? Hah, ay canlarım benim. Ay yavrum benim gel. Gel. İyisin değil mi?
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Merak etmeyin. Siz ne yaptınız? Çocukları aldın değil mi? Buradalar.
Ay hiç merak etme, bırakır mıyım orada? Getirdim, evdeler. Yalnız biz bir şey söylemedik. Haberleri yok hiçbir şeyden.
İyi yapmışsınız. Hadi ayakta kaldınız, oturalım.
Buyurun. Geç geç gel.
Vallahi biz kurt gibi açız. Birlikte bir şeyler yiyelim. Ne diyorsunuz?
Hiç merak etmeyin. Her şey hazır. Ellerimle çok güzel bir sofra donatacağım size.
Dünürüm, önce senle şöyle karşılıklı bir kahve içsek biz.
Aşk olsun. Hemen yaparım. Hemen.
Ay ben önce bir çocuklarımı göreyim. Nerede?
Yukarıdalar, yukarıdalar. Hatta birazdan parka gideceğiz.
İyi. Bir öpüp koklayayım öyle gidersiniz.
Onur, hoş geldin. İçecek bir şey ister misin?
Çocuklar nerede göremedim.
Anneanneleri geldi aldı. Maalesef engel olamadım.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Düne kadar varlıklarından bile haberimiz yoktu. Şimdi anneanneyle dede oldular. Aklım almıyor ha.
Çok haklısın. Sen ne yaptın? Konuşabildin mi Bora Bey'le? Açıyor musun velayet davasını?
Evet, mahkeme için hazırlık yapmak üzere talimat verdim ama...
Ama ne?
Şu soruşturmanın sonucunu beklemek istiyorum. Yani belki Şebnem...
Belki de Şebnem suçsuzdur mu diye düşünüyorsun.
Yani...
Sen Şebnem'den biraz korkuyor musun?
Benim kimseden korktuğum yok Didem. Ben sadece adil olmak istiyorum, emin olmak istiyorum.
İyi de adil olan bu zaten. Kadın sana çocuklarını göstermiyor. Yani o yaşanan korkunç olayı geç, bu bile yeterli.
Tamam Didem, tamam.
Ne tamam Onur? O sonradan anneanne Seda bile senden daha çok söz hakkına sahip. Gerçekten içine siniyor mu bu? Onur bak, anlıyorum seni. Yaşanılan olay çok korkunç, anlıyorum. Ama bu sana altın tepside sunulmuş bir fırsat. Ya rica ediyorum elinin tersiyle itme bunu. Ayrıca Şebnem istediği zaman gelip çocukları görebilir. Yani sen onun gibi değilsin, böyle bir şeye engel olmazsın ki.
Merhabalar, merhabalar.
Bak kim geldi, şu gelene bak.
Pardon, pardon, rahatsız ediyorum ama...
Evet ettin. Hayırdır Ahmet? Ha? Ne o?
Sevgili patronum Şebnem Hanım'ın Didem Hanım'a küçük bir hediyesi. Açalım bakalım ne varmış. Evet. <laughs> Ta ta ta.
Bu ne ya şimdi? Niye gönderdi ki böyle bir şeyi?
Kendisine soralım. Buyurun efendim. Buyurun.
Hah. Komşularımız da geldiler.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Selamlar. Didemciğim, hediyeni beğendin mi?
Şebnem, hostes kıyafetiyle ne yapmaya çalışıyorsun? Hayır yani geçmişimden vuracaksan beni hem utanmıyorum hem de herkes biliyor zaten.
Hayır hayır, geçmişinle alakası yok. Sana yapacaklarımdan sonra belki tekrar eski mesleğine dönmek isteyebilirsin. O yüzden.
Ha bu arada bunlar da var.
Hı.
Bunlarsız olmaz değil mi?
Aynen, olmaz.
Neyi kutluyorsunuz? Neyin zaferi bu? Hı? Yani dışarı çıkmış olmanız bir şey değiştirmez. Yargılanacaksınız.
Onur bana dava açacak. Çocuklarımı elimden alacak. Planın buydu değil mi?
Ya bu kadarına nasıl cesaret edebildin ya? Gerçekten bravo.
Bir dakika, bir dakika. Didem'in bütün bu olanlarla ne ilgisi var? Hı?
Aa, karına sor Onur. Gerçekleri anlatsın sana. Bize nasıl kumpas kurduğunu anlatsın. Ya da dur, anlatma. Çünkü birazdan herkes gerçeği öğrenecek.
Didem.
Aynen. Aydıncığım, şimdi sana bazı görüntüler yollayacağım. Herkesle paylaş. Herkesle, aynen. Duymayan, izlemeyen kalmasın.
Ne görüntüsü hala Allah aşkına? Yani Onur'la benim...
Onlar değil, merak etme. Onları çoktan yok ettim. Senin gibi aşağılık değilim çünkü.
Ne o Şebnem? Şebnem söyler misin lütfen? Ne görüntüsü bu ha? Neyin görüntüsü?
Sor karına Onur. Karına güvenmiyor musun? Sor bakalım dün akşam ne yapmış?
Ne saçmalıyorsun sen?
Sensin saçma olan Didem. Senin yaptıkların artık saçma.
Didem, ne yaptın sen? Ha? Bir şey mi yaptın? Ha? Bir şey saklamıyorsun değil mi benden? Saklamadığını söyle.
Vallahi bence saklıyor. Görüntüler de düştü zaten. Gel. Kendi gözlerine bak. Play'e basıyorum.
Didem. Ne bu şimdi Didem? Ha? Ne bu? Ne bu? Cevap versene. Ne bu? Ne bu görüntü Didem? Cevap ver.
Aynen Didem, cevap ver. Ne bu? Beni çocuklarımdan ayıracak kadar nasıl gözün döndü böyle, hem de bu şekilde?
Savaştayız. Bu cümleyi sen kurdun. Savaş koşullarındayız.
Savaşın bile bir ahlakı var ama bir hukuku var değil mi? Mesela çocuklara el uzatılmaz. Ama sen uzattın. Bilmiyorsun çünkü.
Neyi bilmiyorum ya?
Duracağın yeri bilmiyorsun, sınırlarını bilmiyorsun. Her şeyin bir sınırı var Didem. Ve aşarsan başına gelecekleri durduramazsın.